Bak ben bir Kürdüm.
Ben de Kürdüm.
Kürt olmakta.
Ben Erzurum Hınıslıyım.
Sen Kürt. Bir dakika, sen aslını inkar eden bir Kürtsün. Sen bir tırşikçisin.
Yok, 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 yok.
Sen bir naneselesin. Ya tırrektirler, geblodurlar bunların hepsi.
Sana buna geçiriyor mu?
Sana kim geçirmiyor? Sen ben baklavasın, sen geçirmiyorsun halka.
Öğretmenler çakmak gazı, gazı doldurdu. Memur ek işe giderdi. Lütfen.
Ben sana adaletli bir şekilde mikrofon uzattım.
Bakın siz siyasi, bakın biz burada ne konuştuk?
O tamam.
Ben ırkçılık yapmam.
Tamam. Yok öyle yapmayalım.
Ben ırkçı değilim. Siyaset de yapmadım.
Sonunda yanlış insanları savunuyor.
Ben siyaset
Kimsenin
Sen yanlış.
yapmadım.
Bak
memleketine, dinine,
Bak arkadaş da kamerayı
yok. Yok biz
ırkısı, ırkına
açtı.
zaten kim sen?
Siyaset yapmadım.
Biz kim savunuyoruz?
Ama ben diyorum ki bu ülkede açlık yok.
Var valla. Vallahi ne Kürdi.
Sen sen Kürt müsün abi?
Kurmancı Betalak bimat Kürdi.
Biliyorsun. Benamusi. Tefahüm kır.
Betalak bimat ne Kürdi.
Benamusi.
Betalak bimat ne Kürdi.
Kurban olayım.
Siktir git amına kodum.
Bende baklava var yüz seksen beş milyon.
Ama
Çeşit var yüz yüz elli milyon.
ortalama kaliteli bir baklava yüz elli ile beş yüz arasında.
Ortalama üç yüz elli dört yüz lira. Ha.
Çırağında altı yüz elli lira.
Ha niye bu? Niye bu?
Çırağın
üç yüz beş yüz arası
Bak bir
özelinde altı yüz elli lira,
diyelim.
dakika ben sana.
anladın mı?
Antep'te baklava kadar şey fıstığın kilosu iki yüz lira.
Tamam abi sen şimdi
Bir dakika lütfen.
Vesaire yani.
Antep'te şuna
nereye geleceksin abi sen?
Ama mesele baklava değil.
geleceğim bir dinlersin. Bak bir dakika dinlersen söyleyeceğim. Şimdi Antep'te bak fıstığın kilosu üç yüz üç yüz üç yüz lira iki yüz elli lira, tamam mı?
Evet biraz kenara.
Fırsatçılar, tüccarlar, tamam.
Biraz kenara çıkalım.
Baklava şey fıstığı İstanbul'a getiriyor beş yüz milyon. Tamam. Bizim orada tereyağı en kral tereyağı kırk beş lira kilosu, burada seksen doksan milyon. Sen fırsatçılık yaparsan buradaki de yapar.
Devlet yaptırmasın.
Devlet, devlet hangisine uğraşsın?
Nasıl uğraşacak?
Hangisine uğraşsın?
Dört tane bu senin dediğin.
Bir saniye, bir dakika, bir dakika.
Yapmıyor. Yok yok.
Dayı biz
Bak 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 bak
Yok abi.
iktidar, bak bir dakika biz bir dakika bir saniye durur musun abi?
bir dakika bak. Bir dakika bir dakika bir dakika bir saniye bir saniye.
Senin evin var mı?
Söyle dur dur.
Senin evin var mı?
Senin var ya bak bak.
Senin evin var mı?
Dur abi bir şey söyle.
Ya bak ne diyorum?
Bir örnek veriyorum, örnek. Senin evin var mı?
Sen diyorsun ki bak şunu diyorsun. Dört tane depo var, tamam mı? Dört tane depodan ağzını bağlasan, beş tane üreticinin ağzını bağlasan, hiçbir yerden bir yere bir fabrikayı kapatsan, tamam mı? Kesilir. Perakendeye gitmene gerek yok.
Şimdi ben sana bir söyleyeyim.
Bu şeyi senin dediğin tereyağını Türkiye'de satan kaç kişi var?
Bir dakika abi, sen evin.
Toplasan yirmi tane e, toptancısı var.
Ya yok var.
Abi bir de bu adamlar keyfi mi zam yapıyor?
Van'dan geliyor, Urfa'dan. Van'dan geliyor, Urfa.
Canı sıkılı, sıkıldığı için mi zam yapıyor?
Abi yapıyorlar ya, gözünü seveyim. Şimdi sen evin var mı? Tamam mı? Devlet sana ne diyebilir? Sen evini veriyorsun altı yedi milyar devlet verir.
Her şeyin fiyatı arttı.
Sana ne diyeceksin? Ev benimdir.
Ya vereceğim tabii. Vereceğim tabii.
Otur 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 diyeceksin.
Kaça vereceğim? Sen beş bin lira, o mesela altı bin lira maaş alıyorsan, ben sana sen altı liraya alıyorsun diye ben sana bin beş yüz liraya mı vereceğim?
Tamam bak ben diyorum ki şimdi şimdi bak bak ben sana bir söyleyeyim.
Değeri kaça gidiyorsa ona vereceğim evi.
Şimdi ben sana diyorum ki sıfır bina yaptın, eyvallah maliyeti var, demiri çimentosu yüksek. Şimdi elli senelik binanın sana maliyeti nedir, sen bir anda yedi milyar yapıyorsun? He? Hadi bunu söyle.
Evin değeri var.
Sen
Semtinin değeri var. İşin özeti nedir biliyor musun? Evet. Nüfusun yüzde yirmisi, tamam mı? yirmisi çok rahat yaşıyor. Yüzde sekseni de sürük, sürünüyor.
Evet. Ortası yok diyorsun.
Emekli desen ha bu yani. Olay bu ya. Başka bir şey.
yapmayın böyle ya. Gözünü seveyim yapmayın be. Ya yapmayın Allah'ını severseniz ya.
Ne yapalım?
Yanlış anlamayın da gerçekten öyle.
Abi biz biz ne yapalım? Bir dakika, bir saniye sene.
Gel sen konuşsun. Bir şey konuş.
Abi ne yapmayı düşünüyorsun ki? Sen sen bir dakika diyorsun yapıyorsun da bak biz burada kaç tane
Gel abi yanıma.
He, tamam gelsin abi.
genciz değil mi? Sen şöyle konuşarak bizim hepimizin hakkına giriyor.
Yok yok hakkına girmiyorum.
Bir dakika elin indir önce el kol hareketi yapmanın bir anlamı yok.
Bak hakkına girmiyorum. Yok yok kavga yok, kavga yok, konuşuyoruz.
Ben sana şunu söyleyeyim mi bak?
He.
Ben bak ben Kıbrıs'ta beraber çalışıyordum dostumla.
Açalım biraz he.
Senin iktidarın Ben Nevroz'a git bir dakika bir var var sen şu an sen şu an onu savunuyorsun.
Ya benim iktidarım senin iktidarın yok. Ben iktidarın alakası yok.
Bir dakika bir dakika.
Yok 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 yok. Ben genel konuşuyorum.
Sen bir saniye ekonomi diyorsun ya.
Bak ben Tayyip dedim mi? AK Parti dedim mi?
Ya dayı hangimizin cebinde para var?
C H P dedim mi? Dedim mi kardeşim? Demedim.
Yok demedin abi.
Demem.
Dayı sende vicdan olsa sen kalkıp baklavayı savunamazsın. Hangimiz yemek yiyebiliyor? Ben gittim az önce iki kişi yemek yemeye. Ha burada nerede lan? Hiyo.
Ya soralım en son.
yüz lira la yüz lira. İki tane dönere yüz lira para verdim. Önceki sene geldim aynı mekanda yemek yerken elli beş lira kırk beş lira fark yiyorsun.
Bak bu nereden kaynaklanıyor?
Ya dayı al al
Bak bak.
Devletten kaynaklanıyor abi,
amına koyayım.
Tamam daha nereden kaynaklanıyor?
kimden kaynaklanacak ya?
Ya devlet ne yapsın?
Cebim.
Şu adam bak.
Ama abi. Cebimde para yok.
Devlet ne yapsın? Devlet hangi kansızlığı yapsın?
Abi bak bu adam.
Kansızlıkla alakası yok.
Ya bir marketin sahibi çıkmış devleti tehdit ediyor.
Gel bir yanıma.
Diyor ki ben...
Sen yanıma niye gelmiyorsun abi? He, burada konuş.
Tamam. De...
Abi bizim de bak devlet demiyoruz.
Devleti tehdit etmiyor.
Devlet
Ha.
Açalım.
ayrıdır, hükümet ayrıdır, iktidar
Devleti tehdit etmiyor.
Evet.
ayrıdır.
Ha devlet var. Hükümet ayrıdır. Hükümetle devleti karıştırmıyor zaten.
Tabii tabii o da öyle diyor.
Ha o başka bir şey.
Kimse devleti tehdit etmiyor.
Devleti tehdit etmiyor.
Bak biz, bak ben bir Kürdüm.
Ben de Kürdüm.
Kürt olmakta.
Ben Erzurum Hınıslıyım.
Sen Kürt. Bir dakika sen aslını inkar eden bir Kürtsün. Sen bir tırşıkçısın.
Yok, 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 yok,
Sen bir naneselisin.
Ya neyse bak mesele
yok, yok, yok.
Bir dakika dayı. Bir saniye.
Kürt meselesi değil.
Yur dayı.
Yapma lütfen,
Bir dakika ben
Başka duruma da var.
yapma.
Kürt'e girmiyorum. Bir dakika abi.
Bak ben siyaset yapmadım.
Tırşık ne demekti tırşık?
Abi dönek oluyorlar ya, aslını inkar ediyorlar.
Irkçılık, ırkçılık, ırkçılık yapmadım.
Şu iktidarın yanında ya tırrektirler, geblodurlar bunların hepsi.
Bak, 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 bak. Lütfen yanlış yapıyorsun, yanlış konuşuyorsun.
Namusuma kitabıma
Ya yanlış
Öyle deme.
bir dakika.
yapıyorsun.
Abi Kürtçe'de bir laf vardır.
Sakin.
Düşmanı babu kala, nabu dosturlar var. Ben siyaset yapmıyorum.
Ama bak diyor ki döneksiniz diyor.
Sen döneksin abi.
Ayıp, ayıptır.
Bu, bu adam
Yakışmaz.
Yok demeyelim, birbirimize
sana bir
Demeyelim,
deme ha.
dakika.
bak demeyelim.
Adam sana burada diyor ki bak burada kimse geçinemiyor dayı.
Bak ben siyaset konuşmuyorum. Ben siyaset, ben bak.
Bak ben bir iş.
Abi sen BİM hakkında ne düşünüyorsun, BİM hakkında? Şimdi bir mesele oldu biliyorsun, BİM meselesi var.
Ya bir, ya şu bak bir mesela tamam. Şu an nedir? Sana buna geçiriyor mu?
BİM'e savaş açtı biliyorsun.
Ha şu an savaş açtı.
Yok sana kim geçirmiyor? Sen ben baklavasın sen geçirmiyorsun halka.
Ya ben, ben niye geçireyim ya? Ben maliyetime göre devam ediyorum.
Ne maliyeti?
Ben maliyetime göre.
Ne maliyeti?
Ya bugün bugün bak bak bu.
O da maliyetine göre satıyor demek ki Allah Allah.
Bak bugün. Bak bir dinler misin?
Sen alabiliyor musun?
Bak.
Kilo kilo baklava alıyor musun evine?
Ne? Ya ben çalışanım alıyorum ya ama.
Alıyorsun.
Ben çalışanım.
Pahalı değil mi?
Ya benim benim kendime göre şeyim var benim yani.
Bir saniye. Dur dur dayı gel gel.
Canın sağ olsun kardeşim.
Şş, dayı dayı. Ben baklavayı alırken vallahi billahi yani bak bizim arkadaşlarlaydık. Biz inşaatçı bir adamıza bak. Mu muhasebe mezunuyum.
Emekçi.
Tamam mı? İş yok. Anladın mı? Bu kere kesin. Biz inşaatta çalışıyoruz. Evet. Bir de yedi buçuk milyar abi fişidir yömyeciyiz. Ben bugün çıkmasam bak bu da benim inşaat arkadaşım. Bu çıkmasa benim yömyemi kimse bilmiyor. Ama biz dedik ki bir gün tatlı yek. Beni aradı. Kirve dedi nerede sen dışarıdan bize tatlı al. Tatlıcıya gidiyorum abi en ucuz baklava hangisi? Bak en pahalısı en ucuzu ne kadar? iki yüz yirmi lira.
Abi madem ekonomi çekiyor, boş baklava, boş tost niye çıkıyor ya?
iki yüz yirmi lira.
Boş toz, boş toz çıktığını ben görmedim.
Boş baklava var ya.
Ben bu sektördeyim, ben hiç görmedim abi.
Boş. Boş tost sattılar ya.
Yok abi. Hatta bakın, bakın.
Buraya baklava ısmarlasın.
Bir ara, bir ara, bak bir ara.
Dükkanına gidelim.
Buyurun.
Antep fıstığını ıspanaktan yapıyor diyorlar. Doğru mu?
Bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yok yok yok.
Yok.
Bakın, bakın.
Size demiyor, size demiyor. Bak hileciler var ya.
Yok yok yok. Ya abi yok.
Hileciler var. Onu demiyor. Ya sana demiyor ya.
Ha nerede biliyor musun? Ben size söyleyeyim mi? Bak ben size
Gel bir
Abi biz
söyleyeyim mi?
o
lafı sana değil abi ben topluma diyorum.
Bak ben size söyleyeyim mi? Onlar nasıl biliyor musun?
ya ya hile yapanlar, hile hurda yapanlar var.
Ben size nasıl söyleyeyim? Bakın şu an piyasada ucuz baklava satan var, tamam. Şey, isim vermeyeyim. üç beş tane firma var, tamam mı?
Bir gelsene şöyle.
Bu, bakın bunlar nedir? Ucuz baklava verenler ben size söyleyeyim. Bunlar e, İran, Özbekistan, tamam.
Ee, ucuz fıstık. Tamam, yurt dışı fıstık getiriyor. Tamam mı? Glikoz. Bak şeker değil, glikoz kullanıyorlar.
Niye kendi fıstığımızı yetiştirmiyoruz abi? Bir dakika bir dakika. Biz niye kendi fıstığımızı yerler, yer, hani yetiştirip niye kendimizi yemiyoruz?
Abi bak biz ye
Geçiyor, pahalıdan alıyoruz.
Abi pahalıdan
pahalı kardeşim, pahalı.
Çok pahalı.
almamızın sebebi tohumudur, gübresidir, toprağıdır, cartı
E, domatesi.
Kardeşim pahalı.
cürtüdür. Mısırın pahalı.
Bakın ben bunu sana anlatamıyorum.
Abi bak Türkiye öyle bir coğrafyadır ki o kadar güzel bir
Kendi ülkemizde yaparsak pahalı olmaz ki.
Bak karpuzu.
toprağı var. Bak benim babamın altmış dönüm toprağı var. Tamam mı bak altmış dönüm varlık içinde yokluk yaşıyorum, ekim yapamıyoruz.
Doğrudur ama niye yapamıyorum?
dokuz kardeşim, beş erkekiz, dört kızız, üçümüz buradayız.
Bir dakika. Bir dakika.
Bak aylık otuz beş kırk milyar maaş evimize girdiği halde, ev benim olduğu halde ben geçinemiyorum.
Tamam. Tamam. Şimdi bir dakika. Tamam bak benim köyde Erzurum Hınıs'ta, tamam.
Sen bana yo yo gitme köye bak, biz İstanbul'dayız, sen Erzurum'a gitme.
Bir dakika lütfen. Bak bir dakika bir dakika. Araziye geliyorum. Araziye ekime geliyorum.
Ben Diyarbakır'a gidersem senin çıkışın olmaz.
Bak Erzurum'a. Tamam. He, bir dakika lütfen.
Ben sana söyleyeyim.
Bak benim devlet dedi ki bak bize devlet. Bak devlet bize dedi ki gelin kardeşim size buğday veriyoruz dedi.
Hangi devlet?
Ekin dedi.
Hangi devlet? Hangi devlet?
Muhtar beni aradı. Dedi ki Sedat bak dedi tarlalarınız var, arazileriniz var, gelin ekin dedi.
Bana destek veren kim?
Yemek alırsın.
Abi destekim
Ben
Çiftçi yok mu burada
yok.
ben ekmişim dayı,
ya, çiftçi?
He.
tamam. Bak.
Çiftçi mi? Gelsene kardeşim.
beş yüz dönüm yer ekmişim.
Gel.
Ya sen ekiyorsun.
Ekmiyor.
Ben gitmedim, ekmedim. Bak ben sana bir söyleyeyim.
Ekmedin.
Bak ben sana bir söyleyeyim.
Söyle. Söyle.
Bizim orada bakın bakın şuraya gelelim.
He.
Eğer ki biz çok dürüstüz. Tamam gel şuraya gel.
Gelsene şöyle ya.
Bak adam.
Dürüst değiliz. Nerede dürüstüz?
Bak ben kendi kendi memleketime sanıyorum. Adam tarlasını ekmiyor, İstanbul'da yaşıyor, tamam mı? Devlete bildirmiş ben tarla ekiyorum. Devlete arazi parası alıyor. Danasını satmış, danasını kulağını saklamış, devletten dana parası alıyor. Şimdi bu millet mi üç kağıtçıdır, milleti dolandırıyor? Yoksa biz mi devlet, devlet mi bizi dolandırıyor?
Abi o adam kendisi bir tek üçkağıtçı yani. O tek, onu başka yapan yok, yanlış anlama abi.
Çünkü bakın adam ekmedi, ekmediği tarlaya ekim parası alan insanlar var. Ben tanıyorum.
Abi demek ki onlar adam değil.
Konuşuyorsun.
Benim tanıdığım başka yok.
Yine yine ama ama yine boş konuşuyorsun.
Onlar adam değil.
Toprağımız bereketlidir kardeşim.
Bak bak.
Ekelim o zaman.
Aha öpücük reis geldi.
Yine boş konuşuyorsun.
Merhaba abim benim.
Bak yine boş konuşuyorsun.
Niye? Ne boş konuşma abi,
Bak bugün
Dur dur.
doğruya doğru.
bugün bak bugün Tarım Bakanlığı Tarım Bakanlığı uydudan takip ediyor onları. Niye görevini yapıyor?
Neyi takip ediyor?
Uydudan takip ediyor.
Neyi takip ediyor?
Uydudan takip ediyor. Google'dan var ya, her şeyi takip ediyor.
Seni seviyorum.
Ya her şey takip ediyor.
Tamam tamam bir dakika.
Tamam dur.
Yani geç onları.
Abi yapmayın ya.
Ezan okunuyor evet.
Uydudan takip ediyor.
Ya tamam sana kısa bir
Geç onları.
Ha hatalar var, eksikler var ama bu gerçekten.
şey söyleyeyim. Dur dur. Bak.
O zaman göz yumuyor.
Dayı.
Senin, senin dediğin göz yumuyor.
Yok yok yok. Göz yum.
Abi ben anlamadım. Sen şimdi bu ülkenin iyi olduğunu mu savunuyorsun? Ben dinliyorum seni iki gün.
Neyi savunuyorsun anlamadık ki.
Neyi savunuyorsun?
Ben diyorum ki bak şöyle bak.
Diyor.
Bak ben bak hiçbir zaman siyaset yapmıyorum.
Abi ben de yapmıyorum bak.
Ben siyaset bak siyaset yaptım burada. Ben diyorum ki bakın kardeşim bu ülkede sıkıntı var mı? Var.
Zengin mi?
Fakir var. Eskide bak eskide insanlar ekmek bulamıyordu abi. Eskide öğretmen. Bakın bakın.
Hangi
Eskide bakın.
Abi ekmeği niye bulamıyordu?
Bir dakika abim ya yapmayın böyle.
Kim ek, kim ekmek bulamıyordu Allah için?
Bakın abim lütfen.
Gelsene kamera.
Eskide insanlar bakın öğretmenler geliyordu.
Abi nasıl ekmek bulamıyordu? Alım gücü daha yüksek değil miydi
Bakın lütfen. Bir dakika.
Ya Allah için.
eskiden?
Bakın ben konuşayım mı?
Şimdi, şimdi bulabiliyor muyuz?
Bak konuşabilir miyim?
Şimdi bulabiliyor muyuz? Sen onu bana söyle.
Bak ben konuşabilir miyim?
Şimdi bulabiliyor muyuz?
Ya yok şu an yok.
Tamam eskiden
Tek kelime
Yok abi yok.
ekmek bulamıyoruz, şu an iyi diyorsun
Abi
Şimdi bak
durum.
sen kaç lira maaş alıyorsun?
eskiden lütfen ya bir dakika dinleyin.
Sen kaç lira maaş alıyorsun?
tek kelime söyleyeceğim.
Tek tek konuşacağım.
Bakın bir dakika dinleyin.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Tek saygı bakın. Ben bak ben sizi dinleyeyim, siz de beni dinleyin.
Yok kaç lira maaş alıyorsun?
Bakın eskiden
Anladın mı?
Konuş kardeşim. Bir şey söylüyor.
bakın boş değil. Boş boş konuş demeyin lütfen.
Ya şu anda kaç lira maaş alıyorsun onu söyle bir.
Boş demeyin.
Abi ya.
Öğretmenler çakmak gazı, gazı doldurdu. Memur Ek işe giderdi. Bugün sen bir dile öğretmen buluyor musun ek iş yaptığını?
Tek kelime. Tek kelime.
Öğretmenler geçinemiyor, atanamıyor şu an. Çoğu genç öğretmenimiz at
Nerede atanamıyor abi? Daha geçen atandı kaç bin öğretmen ya. Yapmayın böyle ya.
Abi.
Adam atadı ki gözümüzün önünde atadı ya.
ya atanamadığı için başka işler yapanlar var ya.
Ya ne alakası var?
Kaç tane devlet var, var burada?
Başka iş yapanlar var ya.
Ne?
Kaç devlet var burada?
Nasıl kaç devlet var?
Bir, de- bir devlettir değil.
Bir devletiz.
Ama bak ka- ne kadar millet var.
O da Türkiye Cumhuriyeti'dir. Devlet başkadır. Devlet benim, sensin.
Bütün milleti bir yapamazsın. Bütün bütün milleti bir yapamazsın.
Halk, halk yani
Hepimiz
Halk
birçok halk. Ha.
hepimiz biriz.
halkı diyorum ben.
Devlet birdir.
Evet, devlet bir. Ama o devlet bizi yönetiyor.
Devlet birdir. Ha, devlet birdir.
O devlet mazota zam yaptığı zaman sen çiftçilik yapamazsın sen.
Devlet bir değil. Siz şu an devleti bir tutamıyorsunuz dayı.
Hayatta yapamazsın.
Sen
Sen BİM'e söylüyorsun, tarım krediye hiçbir şey söylemiyorsun.
Abi
Bu
hükümet, hükümet.
Tarım kredi markette söylemiyorsun.
He.
Aynı
O ayrı,
Niye?
fiyatları.
devlet ayrı.
abi bu ülkede bu ülkede petrol buldu dediler, petrolden gam geldi.
Aynı fiyatları.
Bu ülkede doğal gaz bulduk dediler, doğal gazdan gam geldi.
E tamam, sen doğru daha işlenmedi, işlenmedi.
İkinci, ya bak bu ülkede evine, çocuğuna, abi bu ülkede
İşlenmedi abim, işlenmedi ya.
Ne zaman iki bin yirmi üçte mi çıkacak?
çocuğuna bak.
Abi bakın.
İşlenecek.
Göreceğiz. Lozan var.
Öyle bir şey yok ya.
Var mı?
Var.
Tamam biz konuşmayalım.
Yok abi.
Boş ver.
Yok yok.
Tamam.
Abi
Hayır hayır.
Konuşmayalım. Yok yok.
Bak ben seni dinliyorum. Ben seni dinliyorum.
Lozan'a
Bak ben seni.
Yok.
Yok yok.
Şöyle sen Lozan bak Lozan var derken Lozan var.
Lütfen. Bak lütfen. Haksızlık yapıyorsun. Haksızlık yapıyorsun.
Tamam dur dur ben haksızlık yapmam. Bak adaletliyim. Bir dakika kardeşim.
Haksızlık yapıyorsun. Bak Lozan kelimesine geç haksızlık yapıyorsun.
Bak Lozan var.
Lozan.
Lozan'ın gizli maddeleri diye bir şey var mı?
Ha var. Ben bir şey diyorum var.
Var. Ya CİMER'e yazdılar kurban olduğum ya.
Bitmedi.
öyle bir şey yok.
CİMER'e yazdılar bari sen yapma ya.
Lozan'la anlaşma yok.
Gizli maddeleri yok. Lozan Anlaşması var.
iki bin yirmi üçte bit.
Gizli maddeleri var mı diyorsun?
Ha var bak biz ne diyoruz? Var biliyoruz değil mi?
Abi CİMER'e yazdılar. Yok işte öyle bir şey.
Bir iman.
Bir dakika. Sen sen Kürt müsün abi?
Allah Allah.
Kurmancı biliyorsun.
Bitalak bir iman ne Kürdi?
Ya Kürtçe bilmiyorum ama kurbanım.
Kurmancı zani.
Bitalak bir iman Kürdi.
Benamusi.
Kurban olayım Kürt'e.
Tefahüm kır.
Kurban olayım.
Bitalak bir iman ne Kürdi?
Benamusi.
Kurban olayım Kürt'e.
Bitalak bir iman ne Kürdi?
Kurban olayım.
Siktir git amına kodum.
Ne Kürdi vallahi ne Kürdi. Bak gel dayı, bu adam ekonomiyi savunuyor. Sen git dayı git.
Allah'a emanet olun.
Git dayı git.
Tamam. Ee, sadece şunu demek istedim. Bak ben sana adaletli bir şekilde mikrofon uzattım.
Bak lütfen lütfen. Bakın siz siyasi bakın biz burada ne konuştuk? Bak burada ne konuşuyoruz? Burada neye geldi? Irka geldi.
Yok o tamam.
Ben ırkçılık yapmam.
Tamam. Yok öyle yapmayalım.
Ben ırkçı değilim.
Yapmıyor dayı.
Öyle
Ben ırkçı
Sen
yapmayalım.
değilim.
Yanlış.
Siyaset de yapmadım.
enflasyonda yanlış insanları savunuyorsun.
Ben siyaset
Kimsenin
Sen yan bak
yapmadım.
memleketine, dinine,
Bak arkadaş da kamerayı
yok
ırkısı, ırkına.
açtı.
istersen ki sen biz ki bir dakika.
Siyaset yapmadım. Ben siyaset yapsam haklıydım.
Sen enflasyon sen enflasyon diyorsun ya.
Hayır hayır hayır. Ya yok, itme itme dur dur.
Sen enflasyon nedir bilmiyorsun bile.
Şey kameraya
Sen
Siyaset
doğru geliyordum.
şu an insanların geçim nedir ya sen geçim nedir bilmiyorsun.
yaptım mı? Siyaset yaptım mı ben?
Dayı gel dayı.
Bu ülkede ya bu ülkede adam
Geçim yok yok.
Tamam.
ekmek
Bunu kabullen.
O, onu biz kabul etmiyoruz.
çocuğuna ekmek aramayıp intihar eden adamlar var ya.
Ben Lozan'ın gizli maddeleri var ya o yok dedim sana. Yoksa ben seni saygılı bir şekilde dinledim.
Ya, ya tamam da bakın şimdi burada ben Kürt müsün?
Sıkıntı yok.
Ya ben Kürtlüğümden sen şüphe edemezsin ya.
Ya Türk olsun, Kürt olsun, Laz olsun boş ver.
Ya ben bu ülkenin vatandaşıyım. Ben bu bayrağa kurban olurum ya.
Biz bayrağı ki.
Anladın mı?
Sen sen şu an insanlara diyorsun ki insanlara diyorsun ki biz her şey güzel, her şey normal.
Ben Kürt'e de kurban olurum. Kürt benim arkamdır. He.
Baklava yiyebiliyor.
Güzel abim.
Şurada herkes çay içebiliyor, zengin.
Abim sıkıntısı olan var mı?
Böyle bir dünya yok.
Var. Bak sıkıntısı olan var mı?
Adam oğluna ekmek
Var.
Senin sıkıntın yok
aramadı diye intihar
Var.
diye, bunların
eden adam var bu ülkede ya.
Ben de bak bak ben de borcum var.
sıkıntısı yok diye bir şey yok. Benim sıkıntım halkımın sıkıntı.
Bak ben borçluyum.
Abi
Halkın sıkıntısı
Ben devlete bak.
kameranın önüne geçmeyelim.
benim.
Bak ben üç tane bak üç bak üç ay önce bak üç ay önce ben iki yüz yüz elli milyar dükkan açtım.
Bu taraftan gel, bu taraf. Kamera biraz geri çık abi.
İş yapamadım, kapattım. Niye kapattım?
Sen Avrupa bak sen Avrupa'da nereyi gezdin?
Niye kapattım? Ben baklavayı ben bir dakika abi, bir dakika der misin?
Nereyi gezdin? Nereyi dolaştın?
Bir dakika der misin?
Baklava, baklava, baklava. Başka hiçbir şey yok ya.
Bir dakika dinler misin?
Boş verin bak.
Bakın dinler misin? Ben baklavayı üretiyorum, alıyorum dışarıda. yüz liraya toptan alıyorum.
Baklava canımızı çektirdin.
Adam satıyor seksen liraya.
Evet.
seksen lira baklava satıyor. Ben satamadım onu, karşıda kapattım.
Ya baklava dediğin hamur ya.
Yedin.
O her gün yıkır ve baklavacıdır o.
Tamam ama bak sen ya ya bak hamur olsun olmasın.
Hamur yani. Baklava sen değil.
Bunun bir maliyeti var, bunun bir şeyi var. Bu ülkede bir fırsatçılık bitmediği sürece, ben sana kazık atmadığım sürece.
Basmalı ya senin dükkanına gidiyor. Ya kim yapıyor onu? Fırsatçılığı kim yapıyor?
İlk önce bakın, bakın bir dakika ben sana bir şey söyleyeyim.
Kim? Kim yapıyor? Yok,
Kendisi yapıyor bir
Türkiye'de,
fırsatçılığı kim yapıyor?
işte.
Türk bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Diyor ya. Sen ben diyor işte.
Peki sana bir şey sorabilir miyim abi?
Bir dakika abim, bir dakika.
Onu söyleyeceğini unutma da sana çok e, basit bir soru soracağım.
Ha.
Sence mevcut hükümet değişmeli mi yoksa devam mı etmeliyiz?
Tamam ben de diyor ki evet, evet hatalar var, sıkıntılar var başım üstüne.
Ya senin fikrini. Evet.
Gelsin bir tane adam akıllı otursun baş desin ki benim hedeflerim bunlardır. Benim halkıma vereceğim bunlardır, çiftçime vereceğim bunlardır.
Dün yaptı abi işte, ekonomi zirvesi yaptılar abi.
Hayır, hayır. Kimi çıkarttı? Boş ver, boş ver.
Ya Allah Allah, bizim adamları çıkartıyoruz.
Neyse, neyse.
Bizim adamlarla halimize bak.
Bir dakika müdür.
Şimdi sonuç ne yani?
Gelsene bir yanıma.
Sonuç ben diyorum ki bak
He.
Sonuç ne?
sonuç diyorum ki bak ben sonuç şekilde diyorum her zaman diyorum her zaman söylüyorum.
Tamam. Ee, çıksın dedim biri.
Bakın.
Ee,
Ve çıksın ki biz yakın evet lan bu adamın politikası çok güzel.
sence yok mudur? Yok mudur? Çıkmaz mı?
Var mı? Ben bulamıyorum.
Abi kaç,
Göremiyorum.
Görmüyorum.
ne, ne kadar araştırdın abi? Ne kadar araştırdın?
Ya tamam da tamam da abim.
Ne kadar baktın? Daha aday belli değil.
Şimdi aday belli değil. Niye açıklamıyorsun? Ya beni ben de Tayyip Erdoğan
Abi yıpranacak çünkü bu aday. Bu seçimi al.
Yıpratacak.
yok örnek diyorum.
Bütün medya adamın elinde, bu adam yıpranır.
Tayyip Erdoğan yirmi yıldır yıpranmadı.
Gel yanıma. Bak çünkü medya adamın elinde, medya
Abi kameraya arkanı dönme.
Tamam.
adamın elinde. La Demirören'e nasıl çöktüler bunlar?
Yıpranmadı.
Ya abi.
Adayı yıpratacak.
Tamam Tayyip Erdoğan yıpranmıyor mu?
İmamoğlu'na yaptığı gibi.
Tayyip Erdoğan yıpranmıyor mu? yirmi yıldır farkla kazanıyor mu? Bu adam yıpranmadı mı? Altı masayı seçtik. Bir dakika.
Tamam ben bir dakika, abim lafını bitirsin.
Abi bir dakika ya lütfen rica ediyorum.
Söyle abi.
Bak bir dakika dinler misin? Bak bir dakika dinler misin? Bugün e, İYİ Parti diyecek bu bakanlık benimdir, ben yöneteceğim. O diyecek ben yöneteceğim.
Eskiden de öyleydi.
Koalisyon hükümetine geri döndük mü? Döndük. Ondan sonra Tayyip Erdoğan'ın kurduğu sistem, mesela örnek veriyorum yaptığı icraatlar, kurduğu sistemler, işte bugün Akdeniz'de arıyoruz mesela e, Doğu'da petroller aranıyor şu anda değil mi?
Evet.
Bunlar sekte uğrayacak mı? Uğrayacak bunlar yüzünden. Uğrayacak, o Allah'ın emri.
Uğrasın dayı.
Uğrayacak.
Uğrasın.
Ha bugün bakın, bugün bak ben her zaman diyorum.
Ya bırak uğrasın uğrasın dayı.
Ben bugün her zaman diyorum. Bugün Tayyip Erdoğan'ın ayarında, Tayyip Erdoğan'ın aynı dur şeyinde bir insan gelsin, vallahi oyumu veririm.
Mansur Yavaş.
Abim bakın, bakın bir
Ver abi Mansur.
Mansur Yavaş diyor bak, Mansur Yavaş.
dakika, bir dakika, ben size, bir dakika ben söyleyeyim.
Pişman olmazsın.
Altılı masa diyor ya, bak altılı masa diyor ya.
Boş değil, boş değil abi.
Altılı masada biri yanlış yaparsa diğerleri yanlışını söyler. Ama burada hiçbir şey söylemiyor.
Tamam bak ben diyorum, buraya geliyorum ben.
Kendi iş, kendi işlerinde kalıyor. Dışarıya hiçbir şey duyulmuyor. Orada ne oluyor? Altı kişiden biri ortalığa bir şey söyleyebilir.
Bakın abi.
Demek ki o daha şeffaf. Şu anda hiçbir şey çıkmıyor dışarıya.
Abi bakın.
Her şey onların
Her şey içeride
Bakın bir
bildiğinde kalıyor.
dayı.
dakika.
Her şey içeride kalıyor.
Bakın, bak Mansur Yavaş tamam. Bir seçim kazandı. Nedir?
Mesele Mansur değil.
Millet bak bak bakın bakın yok bir dakika.
Mesele Mansur değil yani. Bu gençlerin gençliği.
Mesele Selo değil, Mansur değil, Ahmet Davutoğlu değil, Meral Akşener değil.
Tabii.
Abi lütfen mesele oraya geldi bak abi.
Bizim amacımız burada gençler ve insanlık.
Ya o isimler gelip geçici, doğru değil mi?
Şimdi bak söz söz konuş bak sözü
Bunlar sana bir şey değil.
Bir dakika, bir dakika.
kesiyorsunuz. Ben meseleye geleceğim.
Kameranın önüne geç.
Bir dakika, bir dakika.
Bak meseleye geleceğim.
Bir dakika tam bir sabret ya. Heyecanı biraz sakin et lo.
Ama sen herkesin insana, bak sen herkes adına konuşuyorsun.
Tamam konuş da farklı yere getiriyor. Toprak farklı yere geliyor.
Toprağın demeye de dayı, sen farklı bir topraktasın.
Fark.
Ben farklı bir topraktayım.
Tamam her neyse.
İkimizin de zihniyeti farklı olduğu için sen benimle aynı toprakta olamazsın.
Farklı. Farklı yerlere geliyor bu.
Ben burada halkım için konuşuyorum, sen kendin için konuşuyorsun.
Tamam olsun, öyle demeyelim. Bak o şeye girer. Öyle demeyelim. Olsun.
Sen benim halkım için konuşmuyorsun.
Geleceğini bitirdin ya.
Abi şimdi konu ekonomi mi?
Evet gel kardeşim şöyle.
Aha bir sakin böyle güzel ya.
Evet.
Ha sen konuş kardeşim.
Ekonomi nasıl? Sonuç nasıl?
Vallahi beş kuruş.
Abime baksana, gözleri ışıldıyor abi.
Nasıl ekonomi?
Ben anlatıyorum, ben susturuyorlar.
Tabii sonuca gelelim. Önemli olan sonuçtur.
Akşama kadar baklavacıda kaç liralık fiş kesiyor mesela.
Ekonomi nasıl?
Onu söylesin. Yani vergi kaçırıyor mu?
Abi bak.
Onu söylesin.
Yemek yemek yememişiz ki baklava yiyelim ya.
Kurban abi boş ver baklavayı. Ya yemeği boş ver.
Çünkü yemek yemesek baklava bize dokunur.
İçmeyi boş ver.
Vallahi bize dokunur ya.
Ya bu ülkede kimse aç değil.
Açız diyorlar ama.
Aç değil. Ya aç değil değil. Açlık nedir biliyor musun? Açlık nedir biliyor musun? Ekmek bulamazsın. Ekmek bulamazsın. Açsın. Ya ha fakir vardı.
Gel gel.
Fakir vardı.
Gel bak bak.
Bak fakir vardı.
Gel gel. Gel lan buraya.
Ya fakir var.
Bak bir saniye,
Kameranın...
Bak fakir var.
ben az önce bak az önce para çektim.
Dur bir şey bir dakika.
Az önce para çektim. iki saat etmedi de kont gösterse beş yüz lira para çektim. İki genciga.
Ben de çektim bak bak bak.
yirmi, kırk, altmış, yetmiş lira para var.
Bak bak.
Bir dakika.
Bak ben de çektim.
He. Hani ben
Bak ben de çektim. Maliyet var. Ama ben diyorum ki bu ülkede açlık yok.
var valla.
Bir dakika bir dakika tamam açlık yok.
Açlık yok. Bekarım, geçinemiyorum.
Bir dakika bir dakika açlık yok ama anca yarına geçiyoruz. Açlık yok doğru.
Dayı açlık yok ya. Bir saniye tek bir şey diyeceğim ya.
Doğru açlık yok.
Dayı bir saniye, bir saniye abi.
Ancak yarına geçiyoruz.
Abi.
A- aç, açlık yok abi. Simit yiyorum, su içiyorum, şükür ediyorum.
Yüzmeye devam.
Niye diyor? Allah diyor hırsızlara, zenginlere zeval vermesin diyor.
Kim? Neyse abim benim. Bu iş farklı olmasın.
Evet tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Tamam sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
İnşallah her şey hayırlısı olur.
Amin inşallah inşallah.
Ya.
Bir şey diyeceğim sadece.
Evet.
Türk Kürt değil mi? Dört harf var değil mi?
Ayrım yok. Hı hı, ayrım yok.
Yok yok. Dört, bak içinde dört, dört harf var değil mi?
Evet. Evet.
Bak, bak Kürtler aynı, Türkler aynı bak.
Evet doğrudur.
Bakın harfleri bir şey yaptır, birbirine getir.
Evet.
K, Ü, R, T harfler aynı.
Tabii tabii tam bir fark yok.
Yani bir farkımız yok yani.
Aynen öyle.
Türk Kürt aynı kelimelerde birleşiyor yani.
Etle tırnak gibi zaten.
Ki bizim yani. Kimsenin değil yani.
Tabii ki hepimizin zaten.
Ne bak ne Alman ne İtalyanın. Hani bugün bize bir şey olsa Almanlar İtalyanlar gelecek buraya.
Aynen öyle.
Anladın mı?